bin dokuz yüz doksan altı yılında e, o dönemde doçent olan Yusuf Küçükdağ Hoca'nın yazmış olduğu Armutlu Köyü kitabından yaşanmış hikayeler okuyacağız. Gümpür İsmail sık sık askerden kaçarmış. Bir gün yine kaçmış fakat yakalanmış. Ilgın'da askeri mahkemeye çıkarılmış. Hakim bakmış ki İsmail'in sicil sayfası hayli bir dolu. Eee İsmail, çok suç işlemişsin. Şimdi senin yaptığını nereye yazayım demiş. Gümpür İsmail, Hakim Bey, parmağını yaladığınla yaprağını çeviriver deyince bu cevap hakimin hoşuna gitmiş. Hadi İsmail, bir daha yapma, seni affettim demiş ve ceza vermeden geri askere göndermiş. Gümpür İsmail asker olarak yine Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Bir muharebede birliği bozguna uğramış, Yunan süvarisi peşlerine düşmüş, Türk birliği çok şehit vermiş. Bin bir türlü meşakkatten sonra aç susuz Armutlu'ya kadar kaçmış. Eve geldiğinde bir de ne görsün? Kendisi gelmeden önce şehit oldu diye künyesi gelmiş. Herkes ağlaşıyor. İsmail'in düşman önünden kaçarak köye geldiği duyulunca yakalanmış ve yine Ilgın'da askeri mahkemeye çıkarılmış. Hakim, sen bir Türk askeri olarak düşman önünden kaçtın öyle mi? Bir daha korkakça kaçmaya fırsat bulamayacaksın artık dedikten sonra idama hükmedeceğinde Gümpür İsmail, Hakim Bey bir dakika diyerek söze başlamış. Ben ne Yunan'dan, ne İngiliz'den, ne Alman'dan, ne Fransız'dan, ne de Moskov'dan korkarım. Lakin benim bir karım var ki, dünya güzeli, güzellikte bir benzeri daha yok. Ben ona dayanamadığım için düşman önünden kaçıp geldim köye deyince hakim, İsmail, öyleyse seni <laughs> yine affettim demiş ve Gümpür İsmail yine ölümden kurtulmuş. Bir başka hikaye, Aslan'ın Ahmet dayı çit süreceği tarlaya aynı zamanda davarlarının bir kısmını da götürmüş. Çit sürmeye dalınca başı boş kalan davarlar bırakıp gitmiş. Durumu fark edince sağı solu aramış fakat hiçbirini bulamamış. Aramalar ertesi günde devam etmiş. Bazı kalıntılardan davarların kurtlar tarafından yediğini anlamış. Eve eli boş gelmiş. Davarlar kurtların yediğini karısına söyleyince karısı epey bir öfkelenmiş. Ahmet dayı karısına çıkışarak şöyle demiş. Kurtlar bizim davarları tabii yiyecek. Sabah onların önüne kalkıp da yal mı döktün? Onlar yemeyecek de ben mi yiyecek? Davarın kalanını da götürüp onları da getirteceğim demiş.
Bir başka hikaye, Armutlu halkı çevrede suyu sert olarak bilinir. Bozkır'a bağlı Taşbaşı köyünden Kokucu'nun Abdurrahman hacca gitmiş. Medine ziyaretini tamamlamış, çarşısında alışveriş yaparken esnafını yumuşak bulmuş. Daha sonra Mekke'ye gitmiş, alışveriş yapmak için orada da çarşıya çıkmış fakat oranın esnafı tarafından hep azarlanmış. Hacı Abdurrahman yanındaki Bozkırlı arkadaşına, "Yahu Medine'nin adamı iyi de şu Mekke'nin adamı aynı bizim Armutlu'nun adamına benzer" demiş. Daha birçok güzel hikaye var. Onları da kitaptan okursunuz. Ee, siz de evinizde, ailenizde, aile büyüklerinin bu şekilde yaşadığı hikayeler varsa anlattırıp bize gönderebilirsiniz.